Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İrem Hoca İle Matematik Dersi Yılbaşı özel sürümü oynuyoruz. Size oynayacağımı söylemiştim. Oynayalım ondan dolayı. Normalini mi oynayalım?
Hoş geldin be ya.
Noel Babalı mı oynayalım? Noel Baba.
İrem Hoca İle Matematik Dersi. Hoş geldin.
Biraz böyle delirmiş hali de o san nokta miydi neydi? O zımbırtı bir şeydi. Aga hep Baldi nasıl oynuyorum, bu biraz bana yabancı geldi. Noktası biraz büyük de normalde küçük olurdu. Bir yabancıladım. Her şey böyle büyük büyük. Normalde ona böyle küçük küçük olur. Çok garip geldi. Yani o kız Orhan. Orhan abimiz kız olmuş. Ben yakaladım bu da. İman power.
Her yıl kömür almaktan bıkmadın mı?
Bıkmadım. Allah'ım yarabbim. Aa, bu arada ben bir şey fark ettim. Geçen dersinde hani orada kurabiye var ya, onu alabiliyoruz ama normal Baldi sürümünde onu alamıyoruz. Gerçekten. Normal dur, ışığımı kapatayım da. Normal Baldi sürümünde onu alamıyoruz. Yani bilerek yapılmış bir şey. Orhan abimiz bunu düşünmüş. Özür dilerim. Oyalamak için yaptım, yoksa başka bir şey yapmadım. Ya zaten onu yapmalıydım. Başka bir şey yapamadım.
Öğretmenlerinin dediğini yap da seni uslular listesine alayım.
Yani şu an sana yakalansam, affed, yani beni affedersen gelmişçesine döversin beni. Onu söyleyeyim. Yani seni dinlemeyeceğiz yok. Bunu unut.
İyi olmayacak.
Anne tarafı dayılar. Anne tarafı dayılar yok. Neyse boşver.
Sen nereye gittiğini sanıyorsun çocuk? Biri sana yapman gereken bir şey veriyorsa yapmalısın. Sana Noel günü hediyenden kömür çıkınca Noel Baba'yı kızarsınız.
Evet.
Koca yıl boyunca tek bir iyilik yapmazsınız ama hala güzel bir hediye beklersiniz.
Evet. Evet.
Artık buna tahammül etmeyeceğim.
Doğru.
Buradan kaçışın filan yok.
Doğru.
Doğruca öğretmenlerin dediğini yapıyorsun.
Yok ya.
Hemen şimdi.
Ne yapayım ben ya? Oyundan mı çıkayım? Aa, kömür. Kömür. Ben e, bunu oynamıştım zaten. Oynadığımda hiç kömür atamamıştım.
Aa! Bak ne diyeceğim. Aslında sana kömür bile fazla. Artık yeni bir ödülüm var. O da sopamın tadı.
Şaka şaka şaka. Ama ben neden shift'e basıyorum ki? Alışkanlık olmuş. Herkes o kadar balya yok. Aga benim o kadar balya yok. Shift'e basıyorum. Ya arada bir. Unutmuşum shift'e basmayı. Ama arkadaşlar şimdi elim ısınıyor için. Nerede lan bu şey? Lan ya ıskalamışım. Ah be ıskalamışım. No el baba geliyor. Elsiz baba. O kömürlü. Oğlum kömür çıkmış. Bana neden kömür? Bak hızlandı. Abi değişen tek şey biraz işte bizim elsiz baba geliyor. Ama kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Bak gerçekten elsiz babayı yeneceğiz. Yani Noel Baba, Noel Baba. Öldürdük şeyi.
Aradan bakamam. Tamam. Annemin baskınına uğradık. Devam ediyoruz. Kolaydı.
Beni sinirlendirdin çocuk. Şimdi sopanı
Direkt kapat, F dört çek. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani isterseniz tabii ki. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.